Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Mukaddes kitabımız Kur'an-ı Azimüşşan'ın 7 vecihle harika, 40 vecihle mucize olduğunu ifade eden Bediüzzaman Said Nursi Hazretleri İşaratül İcaz adını vermiş olduğu eserinde dün akşam okuduğumuz son kısmında o icazın birkaç maddeden meydana geldiğini ifade ediyordu. Gayıptan, yani geçmiş zamanlardan, gelecek zamanlardan haber vermesi. Bir ümmi şahsın okuması yazması olmayan peygamberin maziden, istikbalden haber vermesi mümkün değil. Eğer Kur'an veriyorsa demek peygamberin kendi sözleri, kendi kitabı değil. Bu ortaya çıkar. Ayetleri arasında bir zıddiyet, çelişki de yok. O da ayrı bir mucize. Nazım ile nesir ortası, yani düz yazıyla şiir ortası bir üslup takip edilmiş. Hiç işlenmemiş bir yolda gidiyor Kur'an-ı Kerim'in üslupları. O da bir mucize. Okur yazar olmayan bir ümmiden böyle bir kitabın ortaya çıkması, o da mucize. Ve insan gücünün ötesinde ilim ve hakikatleri içinde barındırması Kur'an-ı Kerim'in, o da onun ayrı bir mucize olduğunu ifade ediyor. Ve son kısmında diyordu ki, o Kur'an'ın mucizeliğini anlamak isteyenler, hem de icmali özet bir malumatı elde etmek isteyenler de belagatın imamları bulunan Abdülkahir Cürcani, büyük bir alim bu. Zemahşeri, Sekkaki, Cahız, bu da bir büyük alim. Bu kısım i'caz, yani belagatın mucize özelliği hakkında üç tarikle, üç yol usulle beyan ettikleri malumattan miktarı kafi malumat elde edebilir diyor. Bu imamların kitaplarında da bu hususta çok detaylı bilgi var. Üç ayrı yol ve usul takip etmiş Kur'an-ı Kerim. Şimdi bu akşam o tarik denilen üç metodu, üç yolu izah ediyor üstadımız bu akşamki dersimizde.
Birinci tarik, birinci yol, Arap kavmi maarifsiz, bedevi bir millet idi. Yani şehirlikten uzak, köylü hayatı yaşayan, okur yazarlığı çok az bir kavim idi Araplar. Mesela o tarihte 10 bin nüfuslu bir şehir olan Mekke'de 100 kişi okuma yazma biliyor. Yani bu kadar okuma yazması az bir toplum imiş. Divanları da şiir idi. Hem muhitleri onlar gibi bedevi, Arabistan genelde öyleymiş. Divanları da şiirmiş. Yani medarı iftihar olan hallerini, övünülecek hallerini şiirle kayıt ve muhafaza ederlerdi. İlimleri belagat idi. Yani güzel söz söyleme sanatı. Medar iftiharları fesahat idi. Fesahat da düzgün, açık ve akıcı bir şekilde konuşma anlamına gelen bir kelime. Sair kavimlerden fazla bir zekaya malik idiler. Başka insanlara nispeten cevval fikirleri vardı. Yani hareketli, hareket halinde olan fikirleri varmış. İşte Arap kavmi böyle bir vaziyetteyken ve zihinleri de bahar çiçekleri gibi yeni yeni açılmaya başlarken birdenbire Kur'an-ı Azimüşşan yüksek belagatıyla, harika fesahatıyla Mele-i Ala'dan, yüceler yücesinden yeryüzüne indi. Cebrail aleyhisselam Allah'ın kelamını ayet ayet, sure sure indi, getirdi. Arapların medarı iftiharları, yani övünme kaynakları ve timsali belagatları olan ve bilhassa Kabe duvarında teşhir edilmek üzere altın suyuyla yazılmış Muallakat-ı Seba ünvanıyla anılan 7 tane Kabe duvarına asılan şiir anlamına gelen en meşhur ediplerin en beli ve en fasih eserlerini iftihar listesinden indirdi. Yani Üstad Hazretleri 25. söz olan Mucizat-ı Kur'an-ı Risalesinde Bu işaret icazdan seneler sonra o kitabı telif ettiği zaman 30'lu yıllarda Barla köyünde daha detaylı bilgi veriyor. Şimdi mesela her sene Ukaz Panayırı diye Arabistan'ın her tarafından gelen insanların alışveriş yaptıkları bir panayır günleri varmış. O zamanı denk getirmek suretiyle orada şiir ve kaside yarışmaları yapılıyormuş. Arabistan'ın her tarafından gelen şairler, hatipler, fasih, açık ve düzgün konuşanlar şiirlerini yarışmaya koyarlar. Yarışmada dereceye giren 7 tane beğenilen şiiri altın suyuyla yazıp Kabe'nin duvarına asarlarmış. İşte o şairlerden birisi de Lebit namında bir şair. O da dereceye girmiş. Birinci gelen şiirini Kabe'nin duvarına asmışlar. Böyle bir atmosferde Kur'an-ı Azimüşşan inmeye başlayınca Kur'an'ın güneş misal ifadeleri karşısında çok sönük kalan o şairlerin şiirleri artık Kur'an karşısında çirkin gözükmeye başlamış. Hatta şair Lebid'in kızı babasının kasidesini Kabe'nin duvarından aşağı indirirken Kur'an ayetlerine karşı artık bunun kıymeti kalmadı deme ihtiyacı hissetmiş. Kur'an'ın belagatı, yani halin icabına uygun en güzel söz sanatı ya da fesahat denilen düzgün, açık, anlaşılır ifadeleri karşısında o 7 tane dereceye girmiş şairlerin şiirleri bile kıymetten ve gözden düşmüş. Mahaza bununla beraber Üstad devam ediyor ifadelerini yine. Hazreti Muhammed Aleyhisselatü Vesselam Kur'an'la muarazaya, yani Kur'an'la mücadele etmeye ve Kur'an'ı bir nazire benzer yapılmasına onları şiddetle davet etmekten geri durmuyordu. Ya hadi bakalım, bu Kur'an bana ait değil, Allah'ın kelamıdır. Alemlerin Rabbi olan Allah'ın sözleridir. İnanmıyorsanız buna benzer bir kitap getirin bakalım diye onların başlarına vuruyordu adeta. Damarlarına dokunduruyordu. Teçhil ve terzil ediyordu. Kur'an karşısında cahilsiniz ve rezil olursunuz eğer getirmezsiniz diyordu.
O Hazretin yaptığı böyle şiddetli hücumlara karşı o ümerai belagat, yani belagat amirleri ve hükkâm-ı fesahat, yani güzel söz söyleme sanatının ustaları ünvanı ile anılan Arap edipleri, edebiyatçıları bir kelimeyle dahi mukabelede bulunamadılar. Halbuki kibir ve azametleri o kadar büyükleniyorlardı ki, kibirleniyorlardı ki, enaniyetleri ve göklere kadar çıkan gururları iktizasınca gece gündüz çalışıp Kur'an'ı bir nazire benzer yapmalı idiler ki aleme karşı rezil, rezil rüsva olmasınlar. Demek bu meselenin uhdesinden gelemediklerinden, yani Kur'an'ın bir benzerini yapmaktan aciz kaldıklarından sükuta, yani susmaya mecbur olmuşlardır. İşte onların bu ızdırari sükutları, mecburi suskunlukları acizlerini, aciz kaldıklarını meydana çıkardı. Ve bunların acizlerinden de i'caz-ı Kur'an'ın mucize oluşu güneş gibi tulu etmiş, doğmuştur. Hatta biraz evvel adını okuduğumuz meşhur Cahız denilen alim demiş ki, belagat imamlarından meşhur birisi bu. Muharebi bil huruf mümkün olmadığı için muharebi bis suyufa mecbur olmuşlar demiş. Yani harfle Kur'an'la mücadele edemeyince kılıçla Kur'an'ı, İslam'ı söndürmeye çalışmışlar. Bedir, Uhud, Hendek, Huneyn gibi savaşlar yapmışlar. Kılıç savaşında da mağlup düşmüşler. Ya. Demek ki Kur'an'la mücadele ilimle, kelamla mümkün olmamış. Hala da olamıyor. Yapılamıyor Kur'an'ın bir benzeri. Yapılamaz. Çünkü Kur'an Allah kelamıdır. İnsanların uyduruk sözleri Kur'an'la nasıl yarışsın? Yine Bediüzzaman Hazretleri'nin verdiği misalde olduğu gibi, yani çok yakışıklı bir adam Hazreti Yusuf peygamberle güzellik yarışmasına çıksa çok çirkin düşer. Çünkü Allah onu o kadar güzel yaratmış ki Yusuf peygamberin güzelliği eşsiz, benzersiz. Hatta Firavun'un sarayındaki hanımlar Züleyha'yı ayıplamış, kınamışlardı. Yanında büyümüş bir delikanlıya aşık oldun diye. O da kendisini mazur görmeleri için onları toplamış bir salona. Ellerine birer bıçak bir de elma vermiş. Siz bunları soya durun demiş. Onlar soymaya başlamışlar elmaları. Perdenin arkasını sakladığı Yusuf peygamber perde açılınca, kadınlar tarafından görülünce güneş doğmuş gibi salona, ağızları açık kalmış kadınların, parmaklarını kesmişler elmayı soyarken haberleri yok. İşte beni kınıyordunuz, ben böyle bir delikanlıya aşık oldum diye mazeretini çağırmış. İşte böyle bir Allah'ın eşsiz güzel yarattığı Yusuf peygamber ile güzellik yarışına çıkan yakışıklı bir adam onun yanında çok çirkin kalacağı gibi Kur'an'ın nihayet güzel olan kelamları karşısında insanların sözleri ne kadar güzel olursa olsun sönük kalmış, sönük. Ya. Öyleyse Kur'an insan sözü değil, öyleyse doğrudan doğruya alemlerin Rabbi olan Yüce Allah'ın kelamıdır. Birinci, Kur'an'ın mucizeliği böyle izah ediliyor. İkinci tarik, ikinci yol, usul, kelamların hasiyetlerini, yani özelliklerini, kıymetlerini, meziyetlerini bilip altınlarını bakırından tefrik eden, ayırt eden bütün ehli tahkikten, tetkikten, tenkitten, dost ve düşmanlar tarafından Kur'an-ı Kerim sure sure, ayet ayet, kelime kelime mihenk taşına vurularak altından maada bir bakır eseri görülmemiştir. Mihenk taşı kuyumcuların kullandığı bir taş çeşididir. Yani kendilerine getirilen bir bileziğin, bir yüzüğün gerçek altın mı değil mi diye sarraf olan altıncı mihenk taşına sürdüğü zaman, kardeşim bu altın sahte, altından bakır çıktı bunun. Yani üstü altın kaplama, altı bakır. Ya da bunun değeri 14 ayar, 18 ayar, yani 22 ayar değil gibi mihenk taşıyla kuyumcu, yani sarraf, altıncı kişi altını bakırdan gayet kolay ayırt ettiği gibi Kelam ustası olan insanlar da Kur'an-ı Kerim'i sure sure, ayet ayet, kelime kelime mihenk taşına vurdukları halde altından başka bir bakır eseri Kur'an'ın kelamlarında görememişler. Bu ağır imtihandan sonra Kur'an-ı Azimüşşan'ın ihtiva ettiği mezaya, yani meziyetler, letaif, güzellikler, hakaikin, hakikatlerin hiçbir beşer kelamında bulunmadığına şehadet etmişlerdir, şahitlik yapmışlardır. Onların sıdk bir şehadetleri, doğru şahitlikleri şöylece ispat edilebilir. Kur'an'ın insan aleminde yaptığı büyük inkılap, değişim ve tebeddül, değişim ve şark ve garbı için alan tesis ettiği din, diyanet ve zamanın geçmesiyle gençlik ve şebabetini, yani şebabiyet de gençlik demek, ve tekerrür ettikçe, tekrar tekrar okundukça halavetini, tatlılığını muhafaza etmesi gibi harika halleri İn huve illa vahyun yuha ayetini okuyup ilan ediyorlar. Yani Cenab-ı Hak ayet lisanıyla Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ı kastederek o ancak kendisine vahyolunanı söyler diyor Allahü Teala Necm suresinin 4. ayet-i kerimesinde. Üçüncü tarik, belagat imamlarından meşhur Cahız'ın tahkikatına, araştırmasına göre Arap edip ve beliğlerinin, yani Arabiyat, yani Arapların edebiyatçıları ve güzel konuşma sanatı ustalarının Hazreti Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ın davasını kalemle iptal etmeye tarife gelmez derecede ihtiyaçları vardı. Ve o Hazrete karşı olan kin, adavet, düşmanlık ve inatlarıyla beraber en kolay, en yakın, en selim olan kalem ve yazıyla muarızayı terk ve en uzun, en müşkül, en tehlikeli ve şüpheli seyf, kılıç ve harple mukabeleye mecburen iltica ettiler. Sureti Katiye'de bundan anlaşıldı ki Kur'an'ın benzerini yapmaktan aciz kalmışlardır. Zira her iki yolun arasındaki farkı bilmeyenlerden değildiler. Ya demek kalem ile Kur'an'la çarpışamayınca Arap edebiyatçıları kılıçla çarpışmaya kalktılar. Onda da mağlup düştüler. Her iki taraftan mağlup düştüler.
Hem kalem ve kelam, hem kılıç ve savaş noktasından her iki cihetten mağlup olmaktan kurtulamadı Arap edebiyatçıları. Binaenaleyh birinci yol iptali dava için daha müsait iken, yani kalem ile kelamla Kur'an'la mücadele daha kolayken onu terk edip hem malları hem canları tehlikeye atan başka bir yola sülük eden, o tarafa giden ya sefihtir, aşağılıktır. Halbuki Müslüman olduktan sonra siyaseti alemi eline alan adamlara sefih denilemez. Veya birinci yola sülükten, yani kalem ve kelamla mücadele etmekten kendilerini aciz görmüşlerdir. Onun için kalem yerine seyfe, kılıca müracaat etmişler. Hemen akla gelen bir sual. Üstad soruyor şöyle: Kur'an'ı bir nazire yapmak, benzer getirmek mümkünattan imiş. Fakat nasılsa yapılmamıştır, öyle mi? Sorusu bu. Cevap: Mümkünattan olmuş olsaydı damarlarına dokundurulanlar ve hemahal ister istemez muarezayı, yani kelam ile Kur'an'la çarpışmayı arzu ederlerdi. Ve muarıza arzusunda bulunmuş olsaydılar muarıza yapacaklardı. Çünkü iptali dava için, yani peygamberimizin peygamberlik davasını yeni bir din davası için davasını iptal etmek için muarıza ihtiyaçları şiddetliydi. Muarıza etmiş olsaydılar gizli kalmazdı, tezahür ederdi. Çünkü tezahürüne rağbet çok olduğu gibi esbab, yani sebepler dahi çok idi. Tezahür etseydi alemde şöhret bulurdu. Şöhret bulmuş olsaydı Müseylime'nin hezeyanları gibi, Müseylime-i Kezzap diye meşhur olmuş yalancı bir peygamber var. Onun birkaç tane saçmalığı var, Kur'an'a benzemek için bir şeyler söylemiş yani. Evet. Müseylime'nin hezeyanları, saçmalıkları gibi behemhal tarihte bulunacaktı. Madem ki tarihte bulunmamıştır, demek yapılmamıştır. Madem yapılmamıştır, demek Kur'an mucizedir.
Sual: Müseylime, o yalancı peygamber, Füsehâ-i Arap'tan olduğu halde, yani Arapların en güzel konuşan edebiyatçılarından olduğu halde, sözleri niçin aleme maskara olmuştur? Cevap: Çünkü onun sözleri 1000 derece fevkinde bulunan sözlere karşı mukabeleye çıktığından çirkin ve gülünç olmuştur. İşte burada üstadın verdiği misal geliyor. Evet, güzel bir adam Hazreti Yusuf Aleyhisselam ile beraber güzellik imtihanına girse elbette çirkin ve gülünç olur. Yani Müseylime çok rahatsız olmuş. Yani sürekli Kur'an'a bir benzer getirin, getiremezseniz dünya alemi rezil rüsva olursunuz deyince demiş okuyun bakalım Kur'an'dan bir sure. Ben ondan daha güzelini söylerim demiş. Okumuşlar. El gariatü mel gari'ah ve ma edrake mel gari'ah deyince demiş ya bundan daha güzelini ben de söylerim demiş. El fili mel fil ve ma edrake mel fil hortum <laughs> tavil, birkaç cümle daha söylemiş arkadan. Yani sen diyor bilir misin fil nedir? Fil hortumu uzun, kuyruğu kısa, hortumunu beline doladı filan gibi birkaç saçma sapan hezeyan söylemiş. Yani kahkahayla kendi adamları söylediği laflara gülmüşler. Yani adamın aslında sözleri güzel de, Üstad diyor, Yusuf Aleyhisselam'la güzellik yarışına çıkan adamın maskara olduğu gibi Kur'an'ın nihayet belagattaki ifadelerine karşı yarışmaya çıktığından nihayetsiz çirkin düşmüş Müseylime-i Kezzab'ın sözleri. Zaten Müseylime-i Kezzab çok yalancı demek kezzab. Çok yalancı adam olan bu sahte peygamber Kur'an'la böyle yarış yapamayınca İslam ordusuyla savaşmaya kalkmış. Ya Hazreti Ebubekir radıyallahu anh'ın halifeliği döneminde oluyor bu hadise. 20 bin kişilik bir ordu teşkil etmiş bu herif. Yalancı peygamber olan Müseylime-i Kezzab. Hazreti Ebubekir radıyallahu anh da bir ordu teşkil ediyor ve ordu kumandanı olarak da Halid bin Velid Hazretlerini tayin ediyor. Bu ordunun içerisinde çok sonradan Müslümanlığı kabul eden ve Uhud Savaşı'nda Hazreti Hamza'yı şehit eden Hazreti Vahşi de var. O zaman Müslüman. Hazreti Hamza'yı şehit ettiği mızrağı da yanında. Bu 20 bin kişilik orduyla savaşırken İslam ordusu sürekli Müseylime-i Kezzab'ı takip ediyor. Hazreti Vahşi çok güzel mızrak kullanan bir sahabidir Hazreti Vahşi. Bir ara öyle bir denk getiriyor ki mızrağı savurduğu zaman yalancı peygamber Müseylime-i Kezzab'ı tam kalbinin üzerinden mızrakla vuruyor. Hazreti Hamza'yı şehit ettiği mızrakla gebertiyor onu. Böylece Hazreti Hamza'yı şehit etmenin acısını uzun zamanlar vicdanında taşıyan Hazreti Vahşi rahatlamış oluyor. Aynı mızraktan bir kafiri geberttim elhamdülillah diye. Ya bunu da ben de size tarihi bir bilgi olarak arada antiparantez söylemiş oldum. Şimdi tekrar bir sual var. Şöyle, Kur'an-ı Kerim hakkında şek ve şüpheleri olanlar, Kur'an'ın bazı terkip ve kelimeleri güya nahiv ilminin, yani Arapça dil bilgisi, yani gramer kaidelerine muhalefet etmiş gibi şüphe ilka etmişlerdir. Buna ne cevap vereceksin diye bir sual bu. Yani Arapça edebiyat kaidesine aykırı olan ayetler var. Buna ne diyeceksin? Cevap. Bu gibi heriflerin ilmi nahvin, Arapça dil bilgisinin kaidelerinden haberleri yoktur. Sekkaki'nin, bu belagat imamlarından, Sekkaki'nin dediği gibi efsah-ı füseha olan, fasih konuşanların en güzeli olan Hazreti Muhammed Aleyhisselatü Vesselam Kur'an-ı Kerim'i uzun uzun zamanlarda tekrar tekrar okuduğu halde o hataların farkında olmamış da bu cahil herifler mi farkında olmuşlardır? Bu hangi akla girer ve hangi kafaya sığar? Sekkaki miftahının sonunda, Sekkaki miftah, anahtar anlamında gelen belagatla alakalı bir kitap yazmış. Onun sonunda bu gibi cahilleri iyi taşlamıştır. Yani Kur'an'ın Arapça dil bilgisi kaidesine aykırı yerleri var diyenlere öyle bir taşlamış ki onları şöyle demiş. Evet, bir şairin dediği gibi lev küllü kelbin ava elgamtehu haceren lem yebka fi hadihil kürfeti açar.
Yani her üren kelbin, yani her havlayan köpeğin ağzına bir taş atacak olsan dünyada taş kalmaz demiş. <laughs> Yani o tip adamlara söylenecek en güzel söz bu zaten. Her havlayan köpeğin ağzına taş atacak olsan yer kürede taş kalmaz. Dolayısıyla Kur'an-ı Kerim'e dil uzatanların dilini böyle ifadelerden koparıp atmışlar yani diyelim. Ve bu akşamki dersimizi burada noktalamış olalım. Çünkü bundan sonra okumuş olduğumuz ayeti önceki ayetlerle rapt eden, bağlayan ikinci vecih diye bir başlık var. Onu da yarın akşam inşallah okumaya devam edelim. Sübhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim. Ve ahiru davahum enilhamdülillahi rabbil alemin.